Merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz? Söyle Utku.
Minecraft.
Minecraft. Minecraft oynayacağız ama bugün
Öğrendik. Bütün tuşları öğrendik almayı.
ama ne oynayacağız?
Elma yo.
Mini oyunlar oynayacağız.
İlk savaş oynayalım bence.
Utku. Aynen sıra sıra yapacağız.
Değil mi arkadaşlar? Savaş oynayalım.
Birer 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 birer. Evet, Minecraft oynayacağız.
Annemin örgüleri.
Utku, şu an ikili oynuyoruz. Tanem.
Hadi.
Bak, ikili yaptık, ikili oynuyoruz. Utku ikinci kişi, ben birinci kişi.
Oh yeah.
Ha, ben kimim bakın. Ya ben Noel Baba mıyım?
Allah, ben nerede doğdum?
Neyim Utku?
Aa, şuraya çıkayım bari.
Ben
Ve arkadaşlar ben en alttayım bak. Ben şuyum.
boğulacağım.
Arkadaşlar.
Ben de yukarıdakiyim.
Ne?
Ben Noel Baba'yım zaten. Bakın Noel Baba değil de şey, Harry Potter'daki kişi değil mi o? Yaşlı dede.
<laughs> Aynen, yaşlı dede.
Yaşlı dede. Yaşlı dede.
Bana Harry Potter'lık öğretir masa.
Burada ne var? Biz burada ok bulmuştuk. Ok, ok, ok. Aa, ben böyle de oynarım.
Uhu. Oha bu. Merhaba Tuğra.
Aa, neredesin kanki, ben seni görmedim.
Arkandan uçtum.
Nasıl uçtun? Ha arkadaşlar, şurada süre ver. Süre doluncaya kadar bir de bir şeyler yapın. Oo kız, seni vurayım mı? Çık çık. O işe yaramaz kanki, ben Harry Potter'ım. Ben sana öldürürüm. Yetmiyor ki sana lan. Aha.